Geri döndü.
Evet.
Selin senin bu hallerine ne diyor çok merak ediyoruz.
Nefret ediyor.
Bir nefret mi ediyor?
Aa,
Ciddi mi?
O sarı...
tahmin ederim.
Biz arayalım mı? Bir arayalım mı? Ona soralım. Hadi, hadi ona soralım.
Soralım peki.
Peki izledi mi?
İzledi. Bunları gördüğünde sadece birkaç saniye dayanabiliyor yani.
İzlemez, kaçırır mı? Heh.
Bir arayalım bakalım. Şöyle bir hoparlörümüzü
Tepkisini
Evet.
açalım.
Selin'e soralım.
Direkt kızların sana soruları vardı.
Tabii tabii. Aşkım günaydın. Sen bu saatte pek uyanmazsın ama kusura bakma. Uyandın mı? Peki şimdi kızların sana soruları var da. Yani ben onlara yanıt veremiyorum. Hoparlörü açıyorum. Haberin olsun.
Evet.
Evet, buraya alalım mikrofona.
Buraya alalım. Selin'cim hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Müge, merhaba Gülşen, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyi, sen nasılsın?
İyiyiz. Şöyle tutayım.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Selin hemen soruyoruz.
Dinliyorum.
Mustafa'nın o sarı saçlarını gördüğünde ilk tepkin ne oldu?
Böyle bir tansiyon düşmesi, hafif bir sol tarafa felç.
Bir kendine gelememe.
Yok, kendine gelememe. Evet, baktığında sürekli kafasında o sarı saçı gözünde canlandırma.
Evet.
Yani hoş olmayan şeyler. Böyle.
Evet. <laughs> Sana nasıl açıkladı?
Güzel anılar değil.
Çünkü bize diyor ki şu an imkanım olsa şurada hemen Oryal Moryal yine açarım diyor.
Evet. Evet, imkanı değil, ben olmasam açar zaten.
<laughs> Freni sensin.
Bayağı evet, tehdit var.
Kesin açar yani.
Peki Selin bir gün saçlar sapsarı eve girdi.
Giremez.
Hı hı.
Ne yaparsın?
Evet. Eve girdiğine emin misin?
Evet, giremeyecek.
<laughs> İçeriye almıyor.
Almam. Ya da kapıda boyarım, öyle alırım.
O kadar.
Selin, şimdi senin özelliğin var. Seni Ceceli öncesinde de tanıyoruz. İmaja, şıklığa, havaya falan böyle gayet önem veren birisin ama Selin hep sadeydi.
Bayağı güzel.
Daha gençliğinde de sadeydi. Sen Mustafa Ceceli ile tanıştıktan sonra şunu hatırlıyoruz. Önce çiçekli desenli gömleklerine son verdin. Sonra ne yaptın?
Evet, puantiyeli. Sonra bütün dolabı yıktım.
<laughs>
Evet, dolabın tamamını devirdim. Düz olanları bıraktım. Gerisi zaten puantiyeli, çiçekli, işte tuhaf desenli olanları çıkarttım aradan.
Evet.
Bugün de bayağı şık yalnız. Üzerinde bir ceket var. Türkçe hiç bilmiyor, orijinal.
Ha, gördüm.
Bir kolunda bir saat var, servet değerinde diyebiliriz herhalde.
Ama onda saatten bahsetmeyelim.
Neden? Neden?
Gerçi bu...
Saatler bu ara gündemden düşmüyor.
Çünkü ben de istiyorum şimdi ondan, ben de istiyorum şimdi ondan. O yüzden öyle çok abartmayalım saati.
Ha, anladık.
Saatten istiyor aynısından.
Ama Selin, saat var.
Yok, Mustafa bunu ben sana vereyim dedi. Ve yok istemiyorum, teşekkür ederim dedim.
Saat var sahte, saat var gerçek.
Evet tabii öyle oluyor.
Onun
Onun kolundaki tabii onun sahtesi bile çok zor oluyor.
tabii Selin bu işleri bilir.
Fatura bende. Fatura bende.
Bu ara Selin bir sahte saat modası var. Bir de o saatlerle hava atıyorlar, biliyor musun?
Evet gördüm. <laughs> Ama adını ağzına almak istemediğim insanlar olduğu için siz konuşmayacağım haklarında.
Peki bir şey söyleyeceğim. O kadar gerçeğiyle yakın ki nereden, yelkovandan, akrepten bir yerden mi yakalıyorsunuz? Nereden anlaşılıyor?
Yo şöyle mesela çok ciddi bir sırası oluyor saatin. Yani 3 senede falan gelebilecek oluyor.
Hmm.
Ve bir anda hani bir sene önce adını bilmeyen birinin kolunda gördüğünüz zaman çok belli ediyor kendini.
Ha, evet,
Bir de mutlaka çok büyük cezaları var.
Ha, oradan anlaşılıyor.
Sahte ürün üretmenin çok büyük cezaları var biliyorsunuz, ben moda sektöründe de çalıştığım için.
evet. Biliyoruz, tekstildeydin.
O kadar büyük cezaları var ki mutlaka bazı yerlerini farklı yapmak durumunda kalıyorlar. Ve onu çok iyi incelemiş birinin de gözünden kaçmıyor.
Ha.
Detay görüyorsanız eğer
Ha.
Selin hemen anlıyorsun değil mi?
görüyorsunuz yani.
Sahte saat, sahte çanta.
Anlar, anlar o.
Sahte çanta çok kolay anlaşılıyor.
Yok sen anlarsın, ben...
Ben de anlamam.
Hani sahte saati elime almam gerekebilir algılayabilmem için ya da kimin üstünde olduğundan dolayı belki anlayabilirsiniz ama sahte çanta 5 metre öteden anlaşılıyor.
Nereden anlıyorsun? O kadar.
Yok hayatım.
Sesinden.
Hmm. Kimi tokasından, kimi...
Hani buna niye bu kadar fazla para veriyorsunuz diye soruyorlar ya.
Hı.
O aslında o derinin kalitesiyle çok alakalı bir şey.
Evet.
O dikişlerle onları yani çok alakalı bir şey.
Hı.
O yüzden o çok kolay anlaşılıyor.
Evet. Reklamı da bir soralım nasıl ikna olduğunu.
Ay. Bir şey söyleyeceğim. Bazen bir ünlü alıyor işte, diyor ki aa bilmem ne kadar aldım, 300 bin TL dolar falan. Biz çaktırmadan sana gönderelim de WhatsApp'tan gerçek mi değil mi? <laughs> Vallahi bilir.
Beni de magazin dünyasına katmış olacaksın.
Aa.
Selin sana şunu da soralım. Reklam filmine nasıl ikna oldun?
Reklam filmine nasıl ikna oldum? Eğer kendi payımın tamamını barınağa bağışlamama okeysem oynarım dedim.
Aferin ya, bravo gerçekten.
Bravo, bravo, gerçekten bravo.
O zaman da
Çünkü zaten hep onlar için büyük bir şeyler yapmak istiyordum ve böyle bir fırsat geldi. Mustafa da korka korka sordu zaten çünkü ben sevmiyorum kamera önünü, siz biliyorsunuz zaten.
biliyoruz, bilmez miyiz?
Evet, evet.
Ondan dolayı en azından bu şekilde bir şeyle faydam olsun istedim.
Selin peki Mustafa bonkör müdür? Sana en son ne hediye aldı desek?
Çok, çok, çok. Ne istersem.
Ciddi mi?
Ya.
Hayır, hiç istisnasız ne istersem.
En son Londra bayağı iyi geçti de. <laughs>
Evet, Londra'dan bayağı elini
En son Londra'ya gittik ya, orada normal şey, alışveriş yaptık ama yani hiç böyle buna bu para verilir mi canım diye bir şey yoktur.
demez mi?
Mesela kolundaki saati çok seviyorum dediğimde bile Bir gün sonra hemen dükkana gitti ve hani o da beklenen bir şey olduğu için onun siparişini verdi mesela.
Sıraya girdik, inşallah gelir.
Aa, ne zaman geliyor o saat?
Sıraya
İşte onu bilemiyoruz.
zamana bağlı.
Allah biliyor.
Kısmet.
Zaman işte. Ha? Zamana bırakacaksın.
Kısmet ama hiçbir zaman, hiçbir zaman hayır demez. Gerçekten çok bonkördür. Hiç yani sizden konuştuğum için söylemiyorum.
Evet.
Hakikaten öyle.
Bu saat de benim bildiğim kadarıyla yanılıyor da olabilirim. 2-2,5 milyon lira mıydı?
Yok yok, o kadar değil.
Değil.
Girmeyelim hiç oralara.
Siyah olan bu. Siyah olan aşkım.
Siyah olan bu.
Ha sen AP'yi taktın.
Hani marka vermiyorduk ama sağ ol.
Ha, çeşit çeşit.
Biz fakiriz. <laughs> Hiç anlamıyoruz.
Çok pardon, ben saat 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 deyince benim sevdiğimi taktın san.
Yok, onu tak.
Yok canım, o saat o kadar değil.
O kadar değil, öyle paralar.
Ha, bu, ama o öbürü değil mi o kadar olan?
Hayır.
Öbürü.
Ben bilmiyorum öbürünün fiyatını. Ben hediye olarak istedim yalnızca.
Ben de bekliyorum. Eğer gelirse.
Ya bu özel orijinal saatleri korumak için yapılan dolapların da fiyatı bundan 7-8 yıl önce 1,5
İşte öbürü.
Aa, ben onu hediye aldım.
milyon TL'ydi.
Yo yo hayır, o kadar değildi.
Ha?
Ben onu güzel bir yerde yaptırıp aldım, bu hareketli kalsınlar diye.
Zırhlı.
Ha.
Ha.
Hani bozulmuyorlar daha uzun süre.
Biz
Ya bozulmazlar zaten ama en azından daha uzun süre, daha düzgün çalışırlar
Watchfinder, evet.
Selin, sen Mustafa'ya en son ne aldın diyelim?
diye.
bonkör mü Selin?
Ne aldım?
Değil mi?
Ben Mustafa'nın bütün alışverişlerini ben yapıyorum ama en son ne aldığımı hatırlayamadım şu anda.
O üzerindeki ceket çok güzel mesela.
Ha, ama bana evlendiğimizde piyano aldı ya daha öncesi.
Ha, piyon daha ne olsun?
Aa, çok güzel.
Aman canım, evlendiğimizde 5,5 sene önce
Evet.
En son onu almış değil mi?
tarihi oldu.
<laughs>
Sonrasında. Peki biz sana
Bütün alışverişlerinin tamamını ben yapıyorum ama üstündekini de ben
bonkör mü?
Bonkör.
aldım. Üstündeki gömleği de ben aldım.
Evet.
Güzelmiş o.
Bak eşten de onay geldi bonkör diye.
Türkçe bilmiyor, çok iyiymiş ama.
Hep kolye alırım ona.
Belli belli.
Kolye alırmış. Bugün bir kolye taktığını görmedik.
Aa, daha evet unutmuş.
Ha bugün takmamış tamam ama hep kolye alırım ona.
Evet. Evet.
Bileklik alır falan.
Alırım, ben de hep kendim için alışverişe çıktığımda ona bir şey almadan dönmem yani.
Evet. Peki evlilikte 5,5 yıl oldu diyorsun.
Evet.
Birbirinize olan sevginiz, aşkınız, ilişkiniz falan ne boyutta ilerliyor? 5,5 henüz daha erken, daha tatlı zamanlar.
5,5, 5,5 ama çok olgunlaşarak ilerliyor. Çünkü insan birbirini tanıdıkça, konuşmadan bakışlarıyla bile anlaşabilecek bir noktaya geldikçe daha huzurlu oluyor.
Evet. Hı.
Çünkü ilk başta birbirini tanımıyorsun, tartışmalar çıkıyor.
Evet.
Ufak da olsa didişmeler oluyor ama bir noktada artık birbirini anlamaya başladığında iki tarafın da fedakarlık ettiği noktalar ortaya çıkıyor ve çok daha huzurlu bir ortam oluyor.
Didişmeler. Hı. Didişme neden kaynaklanıyor didişmeler?
Yeme, çok yedin. Bak tatlı da yedin.
Ha.
<laughs>
Klasik.
Eften püften bizimkiler.
Evet.
Tabii canım. O ceket o pantolonla olur mu?
Selin olmuş.
<laughs>
Selin bir arkadaşımıza konuğumuz Mustafa Ceceli dediğimizde bize ilk tepkisi aa onların Selin'le beraberliği Kızılcık Şerbeti gibi dedi. O diziye benzetti.
Evet.
Allah Allah. İlginç.
Ben Kızılcık Şerbeti'ni izlemiyorum.
Aa, izlemedin hiç.
Peki.
Yalı Çapkını izliyoruz.
Yok, bilmiyorum ama çok üzüldüm yayından kaldırılmasına çünkü yani arkadaşlarımın %99'u izliyor.
Ha. İzliyor.
Evet, Kızılcık
Evet.
Evet.
Şerbeti'nde de modern bir aile ve muhafazakar bir ailenin.
Ama Mustafa'nın ailesi moderndir aslında.
Evet.
Pek benzemiyoruz kızıl şerbeti.
Yani siz belki de hani annesinin başı kapalı olduğu için öyle algılıyor olabilirsiniz ama çok moderndirler.
Evet.
Ama Kızılcık Şerbeti'ni izlemedim tekrar.
Tamam.
Evet. Siz yalı
Yani o yüzden
Peki.
çapkıncılarsınız.
bilemiyorum konuyu tam olarak.
Evet.
Peki. Öpüyoruz seni Selin.
Çok teşekkürler yayına
Çok teşekkür ediyoruz bağlandığın için.
Ben teşekkür ederim.
katıldığın için.
Hoşça kalın, iyi
Hoşça
Hoşça kal.
yayınlar.
Hoşça.